Konuşacağımız zaman ileride anlatırım. Türkiye'nin gizli bir kanunu var. Resmi gazetede diyor ki bu kanun gizliliğinden dolayı yayınlanmamıştır.
Nasıl bir kanun?
Millet, evet, hukuken yayınlanmayan bir kanun meri olmaz. Yürürlüğe girmez. Ama Türkiye Cumhuriyeti'nin gizliliğinden dolayı yayınlanmamıştır diye bir kanunu var. Açılım yapanlara rica ediyorum. Bu kanunu açıklasınlar bakalım neymiş.
Kaç yılı kanunu bu?
otuz dördün, bin dokuz yüz otuz dördün kanunudur. Şimdi bunun üzerinde ayrı konuşuruz. Ama bu güneş tutuldu. yirmi sene sonra Nasrettin Hoca bir meclise gitmiş. Ziyafette sirke var mı demiş. İki tane var. Birini verin bakalım. Tatmış. Öbürünü ver demiş, dökmüş. Onu tatmadan döktün demiş. Demiş ki bu o kadar kötü ki bundan daha kötüsü olamaz. Razı oldum. Ya sirkeden vazgeçeceğim yahut da buna razı olacağım. Halk Partisi'nden milletin canı öyle yanmıştı ki Celal Bayar Bursa mitinginde şu sözü söylemiş olmasına rağmen bundan bir ümide kapıldı. Bu Halk Partisi'ni sandığa gömdü. kırk altıda İsmet Paşa kaybetti seçimi. Nankör millet diye Çankırı'dan ba- Çankaya'dan bağırdı. Ama Demokrat Parti ile pazarlık ettiler. altmış beş mebus verdiler kırk altıda Demokrat Parti'ye. Ben o seçimi gördüm. Reylerin yandığını gördüm. Açık rey, gizli tasnif. Reyler sayıldı güya, sayıldıktan sonra da yakıldı. Bunu bu gözler gördü. Benim yaşımdakiler de görmüştür. kırk altıyı böyle atlattı. Fakat ellide bugün her sağ iktidara karşı çıkan bu ordu Halk Partisi'nin aleyhineydi. Bu ordu NATO'ya girdikten sonra ordu oldu. Benim çocukluğumda Trabzon'dan Akçaabat'a alay gelirdi. Topları gadana atları çekerdi. Gadana atı bugünkü nesiller bilmez. Ordu tamamen hiçbir motorize bir şey yoktu. At. Topları at çekerdi. Gadana atı fil gibi atlardı. Benim çocukluğumda böyleydi. NATO'dan sonra ordu ordu olmuştu. O ordu İsmet Paşa'nın aleyhineydi. ellide kerhen ve mecburen razı oldu. Demokrat Parti bir şey yapmadı. Demokrat Parti milletin üzerindeki zulmü hafifletti. Onda Menderes meclise hiç konuşmayarak meçhul bir adam olarak kaldığı için konuşsaydı o da olamazdı. Yani şu Demokrat Parti devresindeki e, hüviyetini Halk Partisi mebusuyken ishar etseydi o da orada o, o başvekil olamazdı. Ona da engel olurlardı.
Ezanı mecburen Tanrı uludur, Tanrı uludur okuyordu. Bu mecburiyeti kaldırdı. Zannetme ki aslı okunacak diye karar aldı. Hayır. Ne istersen onu oku dedi. Millet aslına döndü. Radyoda Kur'an okuttu. İsmet Paşa'nın muhaliflerin propagandasının cazibesini azaltmak için on aylık kurs olarak açtığı İmam Hatip'i mektep haline getirdi. Allah dönüşü murad etmiş, bu küçük hamlelere büyük bir bereket takdir etti. Akıntıya düşen kayık gibi. Çünkü ehli küfür zulmetti, astı, kesti, hocaları vesaireleri, muhalifleri. Allah'a ilanı harp etti, sözleri, kitapları. Şurada adam bu dergide dişçi, dinde reform istiyor. Kur'an peygamberin demeçleridir diyor. Bunun gibi isyanlar dolayısıyla Allah onlara kahrıyla tecelli etti. Bu küçük hareketlere bir bereket ihsan etti. Bakın, ilk İmam Hatip müdürü Celal Hoca'ydı. Celal Hoca benim akrabamdı. Ben elli dörtte İstanbul'a geldim. Beni Samatya'da getirdi, İmam Hatip'i gösterdi. Bir tekkede başladı İstanbul İmam Hatip'i. Tekkenin semahanesini hoca iple ikiye bölmüş iki sınıf. Evden bir eski masa getirmiş, bir kırık sandalye getirmiş müdür. Felsefe muallimliğinden emekli. Emekli maaşımla ben geçinmeye alıştım. İdare ediyorum. Bana kurs müdürü sıfatıyla yüz elli lira maaş veriyorlardı. Ben bu maaşı civardaki genç müezzinlere dağıtıyordum. Niye dağıtıyorsun hoca? Çünkü kurs mevcudu on kişiyi aşağıya düşerse kurs kapatılacaktı talebesizlikten. O zaman İstanbul'un Ankara cihetinden girişinde levhada İstanbul'un nüfusu bir buçuk milyon yazardı. Herkes derdi ki artık Demokrat Parti iktidara gelmiş, ekonomik bakımdan bir kıpırdanma olmuş. Bu şehrin nüfusu iki milyonu geçmiştir. O levha eski. Eskisini kabul edelim. Bir buçuk milyonluk bir şehirde bir tek İmam Hatip kursu var. Bir tek. On aylık bir kurs. Hoca on tane talebe bulamıyor. Maaşını civardaki genç müezzinlere dağıtarak kursa devamlarını ve kursun kapanmasını önlemeyi sağlıyor. Bu bu kadar bitik bir vaziyetteydi. Ben dört kişiyle Sultanahmet Camii'nde sabah namazı kıldım. Biri imam, biri müezzin, bir de benden başka bir kişi daha vardı. elli kişiyle cuma kıldım.
Böyle bitikti. Bu bitiklikten başladı iş. Allah bereket takdir etti. yedi yüz İmam Hatip'e çıktı. Ondan sonra gözlerini açtılar. Eyvah, ne oluyor? Ne? Allah'ın hükmü cereyan ediyor. Allah Müslümanların mesaisine bir bereket takdir ediyor. İdeoloji de geri geliyor. Nüfus da geri geliyor, arazi de geri geliyor. Üç şeyle büyük olunur dedik.